Gaziantep'teki kazada biliyorsunuz on beş kişi ölmüş, otuz bir kişi de yaralanmıştı. Kaza ile ilgili ise soruşturma devam ediyor. Soruşturmayı şu anda üç savcı inceliyor. Olayda bir ihmal var mı yok mu herkes araştırılsın istiyor. Otobüs şoförünün de adliyedeki ifadesi ortaya çıktı. Kendisini şu şekilde savunmuş. Otoyolda kaza vardı. Kalabalık bir ekip bulunuyordu. O sırada ne olduğunu anlayamadım. Bir anda otobüsün direksiyon hakimiyetini kaybettim. Toparlamak için manevra yapmaya başladım ama kurtaramadım. Otobüs devrildi diyerek kendisini savunmuş. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk ediliyor. Savcılık sorgusunun ardından nöbetçi hakimliğe sevk ediliyor ve sonrasında tutuklanarak cezaevine gönderildi. Peki neyle suçlanıyor? Taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına sebebiyet vermek suçundan tutuklanarak cezaevine gönderilmiş otobüs şoförü. Olayla ilgili dediğim gibi üç savcı şu an araştırma içerisinde. Soruşturma sonrasında nasıl bir karar çıkacak, nasıl bir açıklama yapacak hep birlikte merak ediyoruz.